Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hesabımızın son durumuna bakıyoruz. Arkadaşlar Brawl Pass bitmiş şekilde. Evet, Brawl Pass'ı bitirdik. Kulübümüz Yusa'ya gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, savaşçılardan Shelly'yi fullledik. Sonra Brock'un iki aksesuarını da çıkardık. Ve gördüğünüz üzere 31 karakter. Onları sonra göstereceğim. Arkadaşlar 10.000 kupa olduk. Ve iki tane karakter çıktı. Evet arkadaşlar, birincisi Max çıktı arkadaşlar. Max çıktıktan sonra bugün çıktı, o da daha yeni. Byron arkadaşlar, yeni çıkan karakterlerden biri. Byron'la da video gelecek. Şimdi bakın Byron çıktı, daha yeni çıktı hatta. Güzel bir karakterlerimiz hemen alıştı. Max'imiz de var. İki tane tek gizemlimiz kaldı. İki tane de teamimiz var. Kromatiğimiz kaldı. Hemen bunu Byron seçelim. Bu arada bizim yan hesabımıza da Bibi çıktı. Videomu izleyenler bilir yan hesabımı. Bu da o da bu. Evet. Böyle kulübümüzün adı Yusa, gelmeyi unutmayın. 20 aboneye özel bir şey düşünüyorum. Onu da yapacağım. 20 abone olduğumuzda onu da söyleyeceğim. Takipte kalın, abone olun, like atın arkadaşlar. Bakın yazıyoruz de. Lütfen yani abone olup like atın. Bundan sonraki videoda Byron vs Edgar olacak. Biz bir kere biz Edgar olacağız. O Byron olacak. Bir kere de biz Byron olacağız. Cellat Edgar olacak. Siz şimdi diyorsunuzdur, Cellata Byron çıktı mı? Yok, çıkmadı Cellata. Ama Cellat için başka bir hesap bulduk. Onda Byron oynayacak. Bugünlük bu kadar. Hadi güle güle.